Selam dostlar, nasıl oynuyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Baran'la beraber Minecraft Survival oynayacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam.
Arkadaşlar tabii Baran'ın bilgisayar olmadığı için T-Launcher'da benimle beraber olmayacak. Fakat o da aramada arkadaşlar benimle sohbet edecek, bana taktik verecek falan filan, değil mi Baran?
Evet.
O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tamam dur bekle, şimdi buraları keseriz. Şimdi ha tamam bak görüyor musun ya? <laughs> Bak görüyorsun burada.
Görüyorum.
Ne?
Sana bayağı bir taktik veririm.
Evet. Evet arkadaşlar, o zaman her şey nasıl başlar? Odun kırmakla değil mi Baran?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bugün hava buz gibi, üşüyorum ya. Kısa kollu gidik bir de ya. Hava 8 derece. Baran'ın yaşadığı yerde arkadaşlar yani Akhisar'da hiç şey yokmuş galiba. Sıcak bir şey diyor. Doğru mu?
Yok, sıcak değil. Biraz esiyor.
Ha. Bizim burada kar yağacak gibi oluyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle. Şimdi bayağı kestik. Bu arada Baran da yayını izliyor arkadaşlar. Yani o da takip ediyor beni. Şöyle. İzliyorsun değil mi lan?
İzliyorum.
Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar.
Evet. Şimdi taş kırıyor.
Şimdi taş kıracağız arkadaşlar. Bak mesela bak gördünüz mü, bak taktik geldi hemen. İşte böyle arkadaşlar. Yani adam bana taktik verecek işte böyle böyle yap falan filan. Biz öyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Öyle. Bir tane kılıç yapsak mükemmel olur. Ondan sonra artık taş kalacağız arkadaşlar da bir şey beni ittiriyor bak. Ha bir de ilk önce arkadaşlar şunu kıralım bir. Biraz şey <laughs> beni ittiriyor şerefsiz bak. Nerede o? Beni ittiriyor bak. Tavuk tavuk. Arkadaşlar şimdi biraz hayvan keselim ki şey olsun. Baksanıza canım şey oldu. İyice acıktım ya. O yüzden hemen bir şey keselim arkadaşlar. Bir dakika bir dakika hemen koş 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 koş. Aa koyun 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 koyun. Lan ölüyorum ölüyorum. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Evet, dikkat.
Allah bak. Bak görüyorsunuz bak, taktik 2. Hoppa. Bir tane daha koyun bulsak. Beyaz koyun. Tamam. O nerede? Beyaz koyun var mı? Beyaz koyun. Çabuk görürsen çabuk söyle bana. Beyaz koyun görürsen.
Beyaz koyun keseceksin, yatak yapacaksın. Ondan sonra bir ev yapacaksın.
Evet evet öyle. Bilmiyorum belki ev yaparım. Yapar mıyım lan? Yaparım herhalde. Şerefsiz. Oğlum nasıl kaçıyor lan? Dana gibi kaçıyor. Gel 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 buraya gel sen gel. Bak. Tamam seni öldüreceğim ki. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane bir dakika şunu bir yek de bir tane acıktık ya. Bizim fırın da yapmamız lazım. Ama arkadaşlar yavaştan aşağı inelim de bizim bir şey bulmamız lazım. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Kanka koyun görsen söylersin koyun. Koyun lazım. Burada kar var lan.
Hadi bakalım. Mişa arkadaşlar hızlı ölmeyiz ya bu sefer. Dur bakayım. Ha, demir var bak, güzel. Burada kalalım. Buralarda bir yerde bir önce koyun olması lazım. Dur bakayım. Var mı koyun? Etrafa. Baran kanka sen de bak istersen. Belki. Ama yok, ben de göremiyorum. Sen de göremezsin. Yok çünkü. Evet. Nasıl bulacağız acaba koyun? Tamam.
Oğlum nasıl becerdin?
Harbi ben nasıl düştüm lan? Dur geri gidiyorum oraya. Dur ben şuradan gitmiştik değil mi Baran? Bak sen benim şeyimsin.
Evet. Evet, oradan gittik. Orada orada.
Hah, evet doğru. Heh, işte bak arkadaşlar Baran böyle yarıyor yani. Tamam şimdi biz nerede düştük lan? Şurada bir yerde düştük dur. Buradan gidelim.
Evet.
O bütün eşyalar aşağı düşmüştür şimdi. Oo, sıkıntıdayız. Tamam. Eşyalarımız kayıp mı? Evet. Kanka çoğu aşağı düşmüş bu arada. Evet aşağı düşmüş. Ben gidip şunu almamız lazım. Madene inelim mi?
Bence gir madene direkt gir.
Madene. Dur dur bekle biraz taş kazanalım ama değil mi ilk önce? Crafting table'ımız da yok. Has siktir. Hepsi aşağı düşmüş abi. Crafting table'ımız yok bu arada. Çok sıkı.
Var mıydı sende?
Vardı vardı. Gitti. Gitti gitti. Aşağı düştü hepsi. Bak şu aşağı, bak şurada biliyor musun? Şu aşağı düştü. Bak şöyle göstereyim sana. Gelelim mi? Şimdi düşmeyelim. Şurada bak tamam mı? Şurada bir yerde aşağı düştü. Orayı nasıl yapacağız bilmiyorum ama.
Yavaş yavaş aşağı in o zaman.
Harbiden gel. O zaman nasıl ineceğiz şimdi biz buradan? Oğlum biz buradan nasıl ineceğiz lan harbi? <laughs> Lan Baran nasıl ineceğiz? Dur bakayım. Shift yapalım bir. Bak bak bak. Su var mı?
<laughs> Su gitti lan.
<laughs> Su yok mu amına? Su var sandım ben.
Vardı su.
<laughs>
O tarafa su gelmemiş.
Tamam tamam dur yeniden başlayalım bak. Şunu da kaz ya. Zaten adam gibi yapamadık. Dur dur. Yapacağız arkadaşlar. Sonra yapacağız. Sorun yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz halledeceğiz. Değil mi Baran?
Bilgisayarla oynamak zor mu oğlum ya?
Zor tabii amına. Dur bakayım.
Telefonun daha kolaymış lan.
Evet, telefon daha kolay lan telefon. Yani bilgisayarda daha da böyle eğlenceli birazcık daha böyle zorlayıcı oluyor da. Telefonda da biraz şey böyle. Değişik. Biraz kazak da şundan. Kazamadım şu alttaki.
Böyle yapacağım. İnternet kafeye gideceğim sen de oynamak için internet kafeye gideceğim.
Harbiden internet kafa da aslında sarar ha. Hemen şöyle bak. Baran hemen hallediyoruz. Bak hemen şöyle tak tak yaptık gördün mü? Tamam ha.
Envan.
Baran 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 Baran. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Bir de normal modu bak. Bir yere kurmamız lazım kendimiz. Bir şey yapmamız lazım.
Bir de sabah kadar orada geçireceksin ya. Hem koyunların günlerini harcadım bir de.
Şey o onlar da gitti hepsi artık. AQ.
Bak, hemen koşsun, başla kesme hemen.
Kaçtan kaç şimdi ha. Şimdi Baran nereye kaçacağız? Ne yapacağım sence? Ne yapalım?
Ben toprağın altına giderim.
Yok yok, toprak değil, dur bekle bekle.
Ağacın üstüne çık.
Aslında evet harbi ağacın üstüne çıksak iyi olur da dur. Dur, dur, dur.
Dik bak, karın altına batarsın.
Hı, tamam.
Hı.
Burada kalalım. Ama şimdi iskelet falan bak, iskelet şerefsizleri bize falan sıkar, o yüzden burada <laughs> sıra kalak ha. Tamam böyle iyi. Şunu alak da arkadaşlar, bunlar önemli. Tamam. Ha tamam. Kanka görüyorsun yaşam yerimizi kurduk. Her yer karlı ve değişik. Hiç canlı spamlanıyor mu canlı?
Sabah
Hiç canlı spamlanıyor mu?
Spamlanmıyor gibi.
Abi biz aşağı ana bak gördün mü? Bak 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 görüyor musun iskeletlere bak.
Evet.
Geziyor. Geziyorlar. Şerefsizler ya. Biz bunlar nasıl geçeceğiz lan böyle? Ben niye böyle dik durmuyorum lan? Ha, kamburu duruyorum ben. Evet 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 evet. Ha, koyun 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 gitsek mi? Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam dikkat.
Geldik.
Koş lan çabuk seni alacağım vallahi, yapacak bir şey yok. Hakkını helal et. Seni alacağım vallahi. Önüme sen çıktın çünkü. Bak görüyor musun? Bak iskeletleri görüyor musun? Şu zombilere.
Uzaklaş, gez öyle. Bak koyun. Aa, koyun var bir tane orada.
Aa üç. Aa, aa. Çık lan çabuk çabuk çabuk.
Hızlı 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 hızlı.
Aa, bak beni trollüyor bak. Heh. Bayağı lak dur bunlar şimdi ile dur. Kaç tane topladık? Dört tane topladık dur. Şu siyah
Yeter yeter. Yeter.
dur dur bak ne yapacağım bize şimdi. Abi yemek işini topluyorum yemek yemek. Yemek işini topluyorum biliyor musun o yüzden. Yemeğimiz yok.
Şu an yapsan yapsan hemen sabah olacak zaten.
O zaman hemen şuraya kuralım değil mi? Hayırlı olsun. Hadi yatıyoruz. Çabuk yat.
Tamam.
Oh. Ah.
Benim de ağrıdı.
Tamam. Oh sabah oldu ya abi, şöyle biraz şenlik olsun ya. Heh. Şimdi arkadaşlar taş geliyor. Taş taş. Da nasıl hayatta kalacağız onu hiç bilmiyorum ama. Taş taş şey taş taş. Ne yapacağız acaba bilmiyorum. Tamam. Nasıl hayatta kalacağız sence? O mağaraya biz nasıl ineceğiz?
Yavaş. Duvarları kırarak yavaş yavaş aşağı indim bence. Yerin altına inelim.
Baksana.
Buradan bak, kır hemen yerin altına. Kömür al oradan.
Ha kömür kömür doğru. Bu arada bir şey gelebilir mi lan orada?
Örümcek var yanında.
Evet örümcek var. Anam ana bak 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 şerefsize bak. Ah geri ölüyor bak. Bir ana, oh. Oğlum kaç tane geldi lan? Turan taktiği.
Ben sana bir tane
Oh tamam. Rahat rahat beyler, tamam tamam. Bir kısmını hallettik tamam mı? Tamam hadi kazanalım da geri.
taş kır önce.
Taş kırıp taş kazma falan yapacağız arkadaşlar. O yüzden bu önemli yani. Devam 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 devam. Şöyle. Heh. Devam. Heh, şimdi şuradan kömürleri kazanalım biraz. Allah alamadım. Oğlum yalnız bir şey bize vurmaz değil mi?
Vurmaz. Öldü herkes zaten. Hepsi öldü.
Evet evet ama zombiler zombi yine zombi falan çıkmaz inşallah.
Madende doğabilir. Zaten.
Madene zaten kesin kesin olacak da. <laughs> Oğlum ne kadar çok kömür var lan. Daha da gidiyor.
Uğraş. Bence direkt taş kazma yoruyor.
Tamam ha burada kalalım. Şimdi şuradan hemen crafting table'ımızı yerleştirerek kanka tamam Baran arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen o zaman bir tane kılıç yapalım. Tamam mı? Kılıç çok önemli arkadaşlar. Kılıç kılıç yaptım. Şunlar yedekte kalsın bu arada. Bunlar yedekte önemli. Saçımızda çoğalsın kırılar. Şimdi arkadaşlar yaptık. Bir de balta yapalım mı sence? Bence balta da yapalım.
Yap.
Tamam. Bir tane ben bir tane daha ben
Şimdi ben demir bulacağım. Demir. Demir 3 metre aşağıda var. 4 metre.
ben bir tane daha kılıç yapacağım ya. Ay pardon şey kılıç yapacağım. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben güvenmedim. Bir içime pis şey doldu biliyor musun? Ha.
Ya sen ne korkaksın?
Oğlum korkarım çünkü çok derin, şimdi derinlere gideceğiz anladın mı?
Hı, tamam.
Bir tane daha. Tamam. Haydi bakalım. Baran. Gidiyoruz, hazır mısın?
Biliyorsa da. Az şunu.
E,
Kömür almadım.
kömür mü? Kömürleri toplasak mı hala? Hadi kömür toplayalım. <laughs> Bilmiyorum bir gerek var mı ama. İyi, daha iyi şu an. 64 tane kömürümüz olsa aslında mükemmel olur da. Baksana 4 seviye olduk zaten şimdiden.
<laughs>
Hadi bakalım, devam devam devam. Şöyle. Şöyle kankam. Şimdi bir dakika. Şunları toplayıp arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şöyle.
Evet.
Tamam artık gidelim ya. Boş ver kardeşim. Kaç tane? 23 tane var lan, yeter. Şimdi ne yapacağız? Evet, şurada demirlerimiz var bak görüyorsun.
Ha, demir bak, şansa bak, demir bile çıktı lan.
Vallahi da arkamızda bir şey çıkmasın. Orası ya oğlum. Tahmin, tahmin ettim ama.
Aa, nasıl öldür ama tek nasıl tek yedin ya?
Oğlum ne oldu ya, bir anda çıktı bir anda. Şerefsize bak. Gördün mü? Oğlum ödümü koparttı. Bak bak Baran'ın gülüşüne bak, görüyor musunuz böyle? Adamın gülüşe bak ya. Oğlum altıma sıçtım var ya. Bir an vuf vuf diye ses duydum ya. Altıma sıçtım. Dur hemen şunu alak bari. Şunu alak da bari.
Bu ne, nasıl bir şans Allah aşkına, nasıl
Harbi şansa bak. Arkamdan bir an vop diye creeper çıktı. Şanssızlığa bak ya.
Creeper? Onu nasıl patladı benim görememişim tam.
Kanka senden ses geliyor değil mi sana? Ses geliyor değil mi?
Pek gelmiyor gibi.
Yani senden ses gelmesi çok önemli değil de. Ya neredeydik ki oğlum? Şeyler nerede ya? En son burada kalıyorduk evet. İyi, demirlerimiz hala duruyor iyi. Meşalemiz var. Tamam iyi la, tamam sıkıntımız yok çok. Allah'tan yakındayız var ya, yakında olmasak bitmiştik bu arada.
Ay.
İşte arkadaşlar Minecraft normal mod oynamanın zorlukları ya. Tamam hallet. Oh güzel güzel. Şimdi arkadaşlar bir fırın yapalım o zaman bir kendimize fırın fırın. Fırın yapacağım da dur şunları kazalım da.
Yedi Creeper'lar noob noob.
Creeper'lar ne oldu aga, bir an pat diye çıkıyor ya. Of diye. Bir dakika lan, bir karar veremedim bir şeye.
Fırın yap bir tane. Evet. Bu demir kazma için olsa yapacağım.
Tamam. Evet evet, demirler, demir, başka demir var mı lan etrafta? Ben bir tane demir gördüm arkadaşlar. Şu bak tam
Var var, önünde. Önünde lan.
harbi adam onlar, onu nasıl gördün lan? Helal olsun ama.
Sağ ol.
Dur bir dakika arkadaşlar, ben o zaman şöyle. Bu arada videomuz da 15 dakika olmuş. Bir dakika şunu ayarlayalım mı? <laughs> Şöyle. Yayın kas. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, umarım videom ben sizleri bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.